Çünkü polenin önemi büyük arkadaşlar. Çünkü polen e, yeni doğmuş bir işçi arının on bir günlük olana kadar e, gelişimini sağlayan protein ihtiyacını sağlıyor. Yeni doğmuş arılar on bir günlük olana kadar polen ile besleniyorlar. Çünkü gelişimlerini tamamlayıp protein ihtiyaçlarını oradan alıp on bir günden sonra e, bu arılar e, artık nektarla, balla beslenmeye başlıyorlar. Polenin büyük çoğunluğunu yavru arılar tüketiyor. Bakın burası da yavru. Burası da yavru ama polen yok yanlarında. İşte bu durum sıkıntı. Biz ne yapacağız şimdi? Hemen şu dış yavrunun yanına şuraya buradan bir tane gördüğünüz gibi polenli çıtayı gireceğiz. Sağlarsınız. Sonbahardan kışa polen stoklu giren arı kışı çok sağlıklı atlatır arkadaşlar. Kovanda eğer e, yazdan kalma veya sonbaharda e, polen stoğu yoksa o kovanı ne kadar beslerseniz besleyin, polen olmadığı müddetçe yeni doğan yavrular gelişimini tamamlayamayacağı için koloni e, çok zayıflayacaktır. İlkbaharda o kovanla çok uğraşırsınız. Çünkü dediğim gibi sıfır on bir günlük işçi arılar e, gelişimini tamamlamak için polene ihtiyaçları var ve bu süre zarfında bu poleni tüketip aynı zamanda o polen sayesinde de e, sağlıklı, nitelikli arı sütü üretip ana arıyı beslemeleri gerekiyor. Arıların arı sütü üretebilmesi için polene çok ihtiyaçları var. Yani bunların hepsi birbiriyle zincirleme bir halka gibi oluşmak zorunda.